Buraya gelmemeliydiniz Sinyor Orsini. Sizinle görürsem başım belaya girebilir.
Biliyorum Valeria. Ama gemiye binmediğinizi öğrenince vaziyeti merak ettim.
İspanya'ya dönmekten vazgeçtim Sinyor. Burada kalacağım.
Ne demek burada kalacağım? Ya babanız? Kim bilir nasıl endişelidir şimdi?
Sinyor Orsini, ne benim ne de babamın umurunuzda olmadığını biliyorum. Tek derdiniz ondan koparacağınız para. Lütfen gidin artık.
Ama Valeria,
Birine mi bakmıştın efendim?
Ee, şey, daha evvel akrabaları bu evde oturuyormuş Yahya. Onları ziyarete gelmiş.
taşındıklarından haberim yoktu. En son bir sene evvel mektuplaşmıştık. E, neyse, sizi de rahatsız ettim. E, hayırlı günler.
Öyle evde tek başınayken tanımadığın insanları kapıyı açma, tamam?
Ben çocuk değilim Yahya. Kendimi koruyabilirim.
Sen daha kendini kendinden koruyamazken.
Anlayamadım.
Diyorum ki birkaç hafta evvel canına kıymak isteyen ben miydim?
O başkaydı. Hem bana burada bir şey olmaz zaten. Amcan ailesini buraya Cezayir'den daha emniyetli diye getirmedi mi?
Nereden çıktı?
Zannettiğin kadar saf değilim Yahya. Aksine olup biten her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun? Valeria neymiş bildiğin diyorum. Bildiğin şeyi söyle bana.
Amcanın düşmanının çok olduğunu sen de zannettin ki.
Ee, ya ben adamla seni görünce...
Yine kaçmaya çalıştığımı düşündün değil mi?
Evet, evet.
Evde sıkıldığım için seyyarelerin yanına gidecektim. Kapıdan çıktığımda da o adamla burun buruna geldim. Hepsi bu.
Kusura bakma Valeria.
Amcam ve senin yüzünden kaderim değişti. Ama ben her şeyi unutmaya çalışıp sana güvenmeyi seçtim. Aynısını senden beklemek hakkım değil mi?
Şu dükkanın haline bak. Allah'ın cezası madrabaz herif.
Selamünaleyküm babaanne. Acıkmışsındır diye sana yiyecek bir şeyler getirdik.
Allah razı olsun ama hiçbir şey yiyecek vaziyette değilim.
Niye? Ne oldu ki?
Şu tezgahların bugün bitmiş olması gerekirdi. Marangoz olacak adam işi yarım bırakıp kaçtı. Üstelik paranın yarısını da peşin ödemiştim.
Nasıl kaçtı?
Sebep?
Mühim bir vaziyet çıkmış, memleketine gitmesi gerekirmiş.
Olur mu öyle şey be? Kimdir nedir bu herif? Nerede bulurum? Söyle bakayım.
Aman boş ver. Başka birini buluruz, uğraşma şimdi.
Ya sen söyle bir hele.
İsmi Şefik. Nerede oturur bilmem. Arada bir yukarıda bir tiryaki kahvesi var. Oraya dinlenmeye giderdi.
Kolay gelsin efendi.
Sağ olun.
Marangoz Şefik buralarda mı?
Na, şurada oturuyor.
Sağ olsun. Maşallah Şefik. Sendeki keyif beylerde yok vallahi ha.
Hayırdır? Tanıyor muyum ben seni?
Sen beni tanımazsın da babaannemi tanırsın. Kuyumhanedeki işini yarım bırakıp kaçmışsın. Hani sen memleketine gidiyordun?
Keyfimin kahyası mısın be? Canım istemedi, bıraktım.
Dükkana gidip işini bitireceksin, anladın mı? Ben sana anlatamadım galiba derdimi, değil mi? Ya bu işi bitirirsin ya da bu kahvehanedeki bütün çanakları başında paralarım.
Beyim,
Anladın mı?
yaparsam marangozluk ettirmezler bu şehirde bana. Yapamam efendi.
Ne diyorsun sen be? Kim yaptırmaz?
Şahsuvar Sultan. Babaannenin işini bırakmam için bir sürü tehdit savurdu bana. Ben, ben kimim ki? Koskoca Ayaz Paşa'nın bacısına karşı geleyim.
Nigar!
Efendim hanımım?
Niye gelmiş bu gene?
Bilmiyorum vallahi.
Ona mı yaptın kahve?
Evet hanımım.
Zıkkım içsin. Götür geri. Hoş geldiniz Seyyare Hanım.
Hoş bulduk.
Niçin bir şey ikram etmediler size?
Lüzum yok, sağ olun.
Otursaydınız.
Sağ olun, gerek yok.
Hayırdır inşallah. İskelede bir sıkıntı mı çıktı?
Hiçbir sıkıntı yok, çok şükür.
Ben buraya sizinle daha mühim bir meseleyi görüşmeye geldim.
Neymiş o mesele?
Oğlunuz Kemankeş Paşa bana izdivaç teklif etti.
Biliyorum.
Biliyor musunuz?
Evet, haberim var. Esasen buraya gelmeniz iyi oldu. Ben de bir fırsatını bulup bunu sizinle konuşmak istiyordum.
Evvel siz beni bir dinleyin.
Hayır. Esas siz dinleyin. Ne yaptınız da oğlumu bu kadar büyük bir tesir altına aldınız? Tasavvur bile edemiyorum. Ama bu izdivaç mümkün değil. Çünkü oğlum Ayaz Paşa'nın kızı Şüküfe ile evlenecek.
Oğlunuzun bundan haberi yok herhalde. Bana izdivaç teklif ettiğine göre.
Kemankeş Paşa tez zamanda ne büyük bir hata ettiğini anlayacak. Ben lafı hiç evirip çevirmeyeceğim. Siz ne paşaya ne ailemize münasipsiniz. Onun için bu işin peşini bırakın.
Siz bu nasihatleri oğlunuza verin bence. Kendisinden mütemadiyen kaçmama ve teklifini defalarca reddetmeme rağmen peşimi bırakmıyor.
Nasıl? Siz paşayla...
Hayır. İzdivaç filan istemiyorum. Ne oğlunuzla ne de başka biriyle. Eğer oğlunuzu bu yoldan çevirmezseniz hiç yapmak istemediğim bir şey yapmak mecburiyetinde kalacağım.
Neymiş o?
Ayaz Paşa ile konuşmak. Hiçbir baba önüne gelen kadına mavi boncuk dağıtan bir adamla kızını nikahlamak istemez. Değil mi?
Hayır. Hayır, bunu yapamazsın.
Tecrübe etmesi bedava. Haber bekliyor olacağım.